Evet arkadaşlar, şu anda dişçiye gidiyorum. Gördüğünüz gibi alt dişlerim <laughs> yamuk. Belki de bundan sonraki hayatımda, yani bundan, hayatımın bundan sonraki iki yılını diş telleriyle geçireceğim. Ee, çok heyecanlıyım. Belki bugün diş tellerim takılabilir. Bakalım, gelişmeleri size aktaracağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şöyle bir gülümsemek istiyorum güneşe karşı. <laughs> O artık diş telleri var lan. Evet, komşular bana bakıyor. <clears throat> Sana güneş hep arkandan vurmuş diye bir şarkı var ya. Ama bana şu an önümden vuruyor güneş. Diş tellerim takıldı. Çok mutluyum. Yıllardır bu anı bekliyordum. Evet dostlar, selamünaleyküm. Bu videoyla YouTube'a giriş yapıyorum. Bu videoyu çekme amacım, YouTube'a girme amacım, beni YouTube'a teşvik eden şey taktırdığım diş telleri arkadaşlar. Diş teli taktırdım. Bu serüveni baştan sona, tripod yıkılıyor zannettim. <laughs> Bu serüveni baştan sona anlatacağım. Abi telefonum mu yamuluyor? Tripod mu düşecek? Ne oluyor abi, anlayamadım ki. Diş teli taktırmaya ne zaman karar verdim? Diş teli taktırmak için ne kadar para biriktirdim? Diş telini ne zaman taktırdım? Neden taktırdım? Niçin taktırdım? Bu soruların hepsini yanıtlayacağız arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki kardeşim zaten YouTube'da alayına diş teliyle alakalı video var. Evet kardeşim, olabilir. Ben de atayım, benim videom da olsun. İsteyen onu izlesin, isteyen beni izlesin. Gördüğünüz gibi beni duyduğunuza göre şu anda bu videoyu izliyorsunuz yani. Beyin bedava.
Beyin bedava.
<laughs> Arkadaşlar şimdi şöyle oldu.
Beyin bedava.
Ben yıllar önce diş teli taktırmaya karar verdim. Yıllar önce dediğim bundan en az iki üç yıl önce karar verdim. Çünkü dişlerim yamuktu. <laughs> Evet, kötü bir espriydi. Nasıl duruyor bu arada? Bugün ilk defa diş tellerimle gülümsüyorum. Neyse ama hissiyatı değişik bir hissiyatı var yani. Arkadaşlar bir ışık düzenlemesi yaptım. Bir sürü malzememiz var. Tripodumuz var, ışıklandırmamız var. Bunun adı neydi unuttum. Neydi la bunun adı? Siktir et. İşte onu falan ayarladım. Yani bence böyle daha iyi göründüğünü düşünüyorum. Nasılım? Yan taraftan bakmayın. Dişten sonra burnu da yaptıracağım. Burun da yamuk amına koyayım.
Selamlar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere diş tellerim takıldı. Ama nereden bileceksiniz? Bildiğiniz üzere dedim ama nereden bileceksiniz? Tabii ki de. Diş tellerimle ilk gecemi geçireceğim. Az sonra yatacağım. Takıldıktan sonra yani hiçbir ağrı hissetmedim. Ama yani garip bir hissiyatı var. Böyle dudak, yani üst dudaklarınız, benim sadece üst üst e, konuşamam. Benim sadece üstteki dişlerime takıldı. E, dudaklarınız dişinize değmiyor. Böyle düşünün yani. Artık dişlerinizi hissetmeyeceksiniz dudaklarınızla. Telleri gösterecek olursak da şu şekilde arkadaşlar. Doktor benim e, zor bir hasta olduğumu söyledi. Çünkü sarkan bir dişim var. Benim burada bir boşluk var. Şu tarafta. E, üstündeki diş bir dişe temas etmediği için aşağı doğru sarkmış. Ve bu en zor tedavilerden bir tanesiymiş. O dişi tekrardan yerine gömme işlemi yapıyor. Gömecek yani onu oraya. Ondan sonra alt dişlerime geçeceğiz. Ee, benim normalde şikayetim alt dişlerimdi. Alttaki dişlerim yamuk benim. Ama alta takmadı. Üste taktı. Yani önce buradaki problemi halletmesi gerektiğini söyledi. Bu şekilde. İlk gecemi geçireceğim. Bakalım ee, bir ağrı oluşacak mı? Ağrı oluşursa yine yarın sabahki videoda öğrenirsiniz. Evet arkadaşlar, dişimin ağrısından hiçbir şey yemediğim için şu anda kendime çorba kaynatıyorum. Tarhana çorbası yapıyorum. Ee, ilk günkü gelişmeleri size aktarmak için buradayım. Şimdi dostlar, ilk gün ilk gecemi atlattım diş tellerimle. Gece hiçbir ağrım olmadı. Gece de gayet rahat bir şekilde uyudum. Hiçbir sorun yok. Sabah kalktım arkadaşlar. Aslında yine ağrı yok ama bir şeyler yemeye kalkıştığımda ağrıyı hissettim arkadaşlar. Şöyle yani şu anda ağrımıyor. Normal durursan hiçbir şey yok ama bir şeyler yemeye kalkarsan, dişin üzerine baskı uyguladığın zaman köklerde bir ağrı oluştu bende. Ağrıyor yani arkadaşlar ya. Böyle bir söküp atasım geliyor. Bir şeyler yemediğim için daha henüz kahvaltı bile yapmadım. Bundan ötürü işte şu anda çorba karıştırıyorum arkadaşlar. Çorba yapıp çorba içeceğim. Yani ilk günden gelişmeler bu şekilde.
aktarmaya devam ederim. Şimdilik görüşürüz. Selamlar arkadaşlar. Sonunda diş tellerim takıldı arkadaşlar. Sonunda yani. Neden sonunda? Ben bundan yıllar yıllar önce dişlerime tel taktırma kararı almıştım aslında. Biraz size bu süreçten bahsedeceğim. Parasını biriktirdim. Bundan iki yıl kadar önce. Ama e, bilgisayar ve oyun bağımlısı birisi olduğum için o dönemde önce sağlık demedim. Önce bilgisayar dedim arkadaşlar. Maalesef ki. Gittim on milyarlık bir bilgisayar almıştım o dönemde. Ve bu kararımla iki yıl kadar tedavi sürecimi uzatmış oldum. Şimdi iki yıl kadar süre geçti. Tekrardan paramı biriktirdim. Çok şükür tellerimi taktırdım. Taktırmak istediğim dönemde bu fikrimi e, çevreme ben söyledim. Ben çevreme söyleyince insanlar dişlerindeki yamuklukları fark edip kendileri de taktırmak istediler. Ve benden önce taktıran birçok insan oldu. Hatta şu anda onların tedavileri bitti bile. En sona biz kaldık arkadaşlar. <laughs> Geç olsun güç olmasın diyoruz. Yapacak bir şey yok. Biliyorsunuz e, Türkiye hali, dolar kuru belli, ekonomimiz belli, çalışma şartları ve maaşlarımız belli. Bugüne nasipmiş, geç olsun güç olmasın diyoruz. Tel takma sürecinde neler oluyor arkadaşlar? Şimdi biraz bunlardan bahsedeceğim. Gidiyorsunuz dişçiye. Doktorunuz sizi muayene ediyor. Neler yapılması gerektiğini anlatıyor. Öncelikle dişlerinizde hiçbir problem olmaması gerekiyor. Dolgu, çürük, çekim yapılması gerekiyorsa diş çekimi, diş taşı, kanal tedavisi. Dişlerinizin sağlığı tamamen yerinde olduktan sonra tel tedavisine başlanıyor. Tel tedavisi e, komple sağlıklı bir ağızda başlanıyor arkadaşlar. Yani tel tedavisine başlamadan önce bunları yaptırmanız gerekiyor. Ben yaptırdım. Karar verdikten sonra hepsini aynı e, diş hekimliğinde yaptırdım. Önce bütün dişlerimi temizlediler. Diş taşı temizliği, diş çekimi, dolgularım yapıldı, kanal tedavi, çürüklerim temizlendi. Bunların hepsi bitti. Bunlar işte bir ay kadar sürdü. Hatta bir ay da biraz geçti gibi. Çünkü sürekli randevu sistemiyle her hafta gittim geldim. Bu işlemler bittikten sonra ortodonti doktorunuzdan randevunuzu alıyorsunuz. Bundan sonra bu işlemlerden sonra diş teli tedaviniz başlıyor arkadaşlar. Telleriniz takılıyor. Benim şikayetim normalde alt dişlerimde arkadaşlar. Yani konuşurken benim alt dişlerim gözüküyor enteresan bir şekilde. Şu anda nasıl görünüyor bilmiyorum ama ben bazı insanlara da dikkat ettim. Kimisinin üst dişi daha çok gözüküyor. Kimisinin alt dişi daha çok gözüküyor. Kişiden kişiye fark eden bir durum. Benim alt dişlerim gözüküyor ve alt dişlerim yamuk arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere alt dişlerimde tel yok. Evet arkadaşlar, diş teli tedavisine başladım ama alt yamuk olan dişlerimde tel yok. Çünkü doktorum dedi ki ben zor bir hastaymışım. Burada sarkan bir dişim var. Onu ilk önce gömme işlemi yapacakmış. Bundan sonra alt dişlere geçecekmişiz.
Yani ben alt dişlerimden şikayet ederek gittim ama teli üste taktı. Bu da bir süreç arkadaşlar. Yani bu üsttekiler nereden baksam bir üç ay kadar duracak diye tahmin ediyorum. O da en az. Buradaki olay bittikten sonra alta geçecek. Ama sonuç olarak tedavi sürecim başladı mı? Başladı arkadaşlar. Çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Çünkü çok istiyordum. Çok bekledim. Parasını biriktirmeyi bekledim. Tabii ki de neyi bekleyeceğim yani. O şekilde dostlar. Takıldıktan sonraki histen bahsedeceğim size. Benim sadece üstlere takıldı bildiğiniz gibi. Üst dudaklarınız dişlerinize temas ediyor şu anda. Şu anda fark etmişsinizdir. Evet, ediyor. Teller takıldı ve dudaklarınızla dişlerinizin teması kesildi arkadaşlar. Ve şu anda dişlerimi hissetmiyorum. Dudaklarım sadece tellere değiyor. Yani ilk başta şöyle demişlerdi. bir iki saat sonra etkisini göstermeye başlar. iki saat dört saat arasında artık dişler oynamaya başlar. Hafiften ağrılar başlar gibi şeyler söylenmişti. Takıldı arkadaşlar. Bende hiçbir ağrı olmadı ama sadece hissediyordum. Yani artık ağzımda bir metal vardı. Telleri hissediyordum dudaklarımla. Sonrasında dişten çıktım. Evime geldim. Ağrı olmadı. iki saat geçti, dört saat geçti. Hiçbir şey hissetmedim. Yani sadece ağzımda tel olduğunun farkındaydım. Bu hissi hissettim. Üstüne bir de e, güzel bir döner söyledim kendime. <laughs> Böyle Hatay usulü kocaman bir döner söyledim. Onu yedim. Normalde yiyemiyormuş insanlar. Gerçi kişiden kişiye göre değişiyor tabii ki de yani. Hiç ağrısı olmayanlar da varmış bir iki gün boyunca. Yani araştırdım ben de. Bu şekilde arkadaşlar ilk gün hiç ağrım olmadı. Üstüne dediğim gibi dönerimi de yedim, yemeğimi de yedim. Hiçbir sorun yoktu arkadaşlar. Gece yat, gece yatma konusuna gelelim. Gece yattım. Yine ağrım olmadı arkadaşlar. İlk gece çok güzel bir uyku çektim. Hiçbir sorun yoktu. Sabah uyandım arkadaşlar. Hafiften kendini belli etmişti artık. Aslında ağrım yoktu ama bir kahvaltı yapayım dediğim anda ağrıyı hissettim arkadaşlar. Isırma duygum gitmişti. Isırdığımda dişlerim sızlıyordu ve çok acıyordu. O gün kahvaltı yapamadım. Yani yaptım ama çorbayla yaptım arkadaşlar. Zaten görüntüleri görmüşsünüzdür ya da az sonra göreceksinizdir. Çorba içtim. O gün akşam yemeğini de çorbayla yaptım. Ve o gün sadece çorbayla günü bitirdim arkadaşlar. Yani ağrı sürecim bu şekilde oldu benim. Şu an üçüncü günüm. Yeni yeni geçmeye başlıyor gibi. Ama hala rahat değil yani. Üzerine baskı uyguladığım zaman acıyor. Geçeceğini söylüyorlar. Bakalım, umarım geçecek. Ben de geçmesini bekliyorum sabırsızlıkla. Çünkü gerçekten yaşamaktan keyif almıyorsunuz arkadaşlar. İğrenç bir durum. Yaşam kaliteniz aşırı derecede düşüyor. Hayattan keyif almıyorsunuz. Şimdi ise dostlar size hekimin önerdiği fırçalardan bahsedeceğim.
Dişliden çıkarken e, artık tel, tellerinizle ayrılıyorsunuz. Ve hekiminiz size orada artık dişlerinizi nasıl fırçalamanız gerektiğini, neler yiyip neler içmemeniz gerektiğini, nelere dikkat etmeniz gerektiğini falan söylüyor. İki adet fırça aldım arkadaşlar. Eczaneye gittim. Yani çoğu gittiğim eczanede bulamadım istediklerimi. Bulduğum bir yerde de fiyatı çok abartıydı. Neye göre abartıydı? İnternet fiyatına göre abartı, abartılıydı. Ben internetten söylemeyi tercih ettim. Zaten hemen bir iki gün içinde geldi. Şu anda elimde ürünler. Bir tanesi ve en önemlisi arkadaşlar, arayüz fırçası diye geçen arayüz fırçası. <laughs> Evet, arayüz fırçası diye geçen arayüz fırçası. Oral-B'nin şu modelini aldım arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi iki adet ince ve kalın olmak üzere başlık bulunuyor. Şurada başlığı var. Oraya takılıyor. Ee, bu başlıklar ayrıyetten satılıyor galiba arkadaşlar. Burada önemli olan sap. Yani başlıklarınız artık kullanılamaz hale geldikten sonra onları atıp yenisini takabiliyorsunuz. Önemli olan sapı diyoruz. Bununla, bununla arkadaşlar diş tellerinin aralarına sokup aralarını temizliyoruz. Daha gördüğünüz gibi ben de hiç kullanmadım. Bu gece ilk kullanımımı yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Nasıl olacak? Güzel olacak yani. Bu da arkadaşlar ortodontik tedaviye uygun bir diş fırçası. Ortodontik tedavide kamerayı açtım mı şu anda onu kontrol edeceğim. Evet arkadaşlar, kayıttaymışız. Dedim ki bir an acaba kayıtta değil miyiz diye düşündüm. Ortodontik tedavi uygun bir diş fırçası arkadaşlar. Ortodontik tedavideki diş fırçasının başlığı düz düz kıllı olması gerekiyormuş. Yani sanıyorum sebebi e, diş tellerinin arasına rahatça girebilmesi diye düşünüyorum. Ve biraz da kısa ve küçük oluyor her yere güzelce hareket ettirebilmemiz için. Bunu aldım. Yani bu iki ürün arkadaşlar. Bu şekilde. Normalde kullandığım diş fırçam ise Oral-B'nin yine bu modeli. Acayip bir makina. Tavsiye ederim. Fiyatı da yani çok çok uçuk değil. Ee, ki, yani kullanmadan önce gerek var mı acaba? Çok faydasını görür müyüm acaba gibi şeyler söyledim ama gerçekten şu normal fırçalama ile şunun arasında dağlar kadar fark var arkadaşlar. Kesinlikle yani dişlerinize özen gösteren biriyseniz, bu işlere önem veren biriyseniz böyle bir makina kesinlikle tavsiye ediyorum. Alın, kullanın, kullandırtırın arkadaşlar. Farkı göreceksiniz. Söyleyeceklerim, anlatacaklarım bu kadardı galiba. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İlk videomdu. Dil sürçmeleri, çekim hataları, alakasız yerler olmuş olabilir. Kusurumuz olduysa affola. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.